Selamun Aleyküm arkadaşlarım. KUR'AN-I Kerim'i yeni öğrenen arkadaşlarımız için bugün Fil suresini tecvidli bir şekilde yavaş yavaş okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elem, tera derken ra harfi kalın. R olarak okumuyoruz. Tera, keyfe, fe'ale. Burada ayın harfini çıkarırken boğazımızı bir miktar sıkmamız gerekiyor. Fe'ale, Rabbuke. Ra harfi kalın. B'deki şeddeyi belli edelim. Rabbuke bi ashabil fil dedik. Durak geldiği için son harfini harekesini okumuyoruz. Cezim üzerine duruyoruz. Burada sat harfi kalındır. Bi es kalınlığını belli edelim. Ha derken bir elif miktarı uzatılır. Bil fil derken F harfinde 4 elif miktarı uzatıyoruz yavaş okuyuşlarda. Elem tera keyfe fe'ale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al derken cim harfinde galgale tecvid kuralı var. Elem yec'al keydehum fi derken bir elif miktarı uzatıyoruz. Fi tezlil dedik. Gene durak geldiği için son harfin harekesini okumayalım. Cezim üzerine duralım. Dat harfinin mahreci yani çıkış yeri dilimizi azı dişlere koyarak çıkarıyoruz arkadaşlarım. O zaman da böyle daza arasında bir ses çıkması lazım. Lam harfi de 4 elif miktarı uzatılır yavaş okuyuşlarda. Fi tazlil. Elem yec'al keydehum fi tazlil ve ersele derken ra harfi burada kalın okunur. Sin harfi ince el sesiyle okunur. Vav harfini çıkarırken dudaklarımızı öne doğru topluyoruz. Va değil ve ince. Ve ersele aleyhim dayran. Burada en büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi deyren olarak ince okumak. Da harfi kalın, ra harfi kalın. Tamam mı? Dayran ebabil. Burada birinci B harfi E, A arasında bir sesle bir elif miktarı, ikinci B harfi de 4 elif miktarı uzatılır. Ve ersele aleyhim dayran ebabil.
Termihim derken ra harfi burada kalın okunuyor. Mi derken bir elif miktarı uzatılır. Ve cezimli olan mimden sonra devamında B harfi geldiği için dudak ihfası tecvid kuralı var. O yüzden mim harfinde hemen bırakmıyoruz. Bir miktar tutup ondan sonra okumaya devam ediyoruz. Termihim bi, bu şekilde bi hicaretim mi derken burada cim harfi E, A arasında bir sesle bir elif miktarı uzatılır. Ra harfi kalın ve iki esreden sonra mim geldiği için idgam me'al gunne tecvid kuralı var. Yani T'yi mime tutturuyoruz. Mimde de sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Bi hicaretin min siccil. Cezimli olanından sonra sin geldi. İhfa tecvid kuralı var. İhfa yaparken dilimiz ağzımızın ortasında boşlukta kalsın. Çünkü ihfa gizlemek demek ve hiçbir yere değdirmiyoruz. Min siccil. Termihim bihicaretin min siccil. Fece'alehum ke'asfin me'kul. Burada ayın harfinde boğazımızı sıkıyoruz. Sat harfi kalın. İki esreden sonra mim geldiği için idgam me'al gunne tecvid kuralı var. Yani F'yi mime tutturup mimde de şedde varmış gibi okuyoruz. Ke'asfim me'kul derken mimden sonraki harf elif harfi cezimli olarak gelmiş. M, M olarak okunur. Yani ses ve nefes bir anda kesilir. Aynı hıçkırık gibi. Kef harfi de 4 elif miktarı uzatılır yavaş okuyuşlarda. Fece'alehum ke'asfin me'kul.